Merhaba gençler. Bugün sizlerle suyun yoğunluğunu bulmaya çalışacağız. Bunun için iki tane kabımız var. Bir tane şöyle plastik bir kaşığımız, kaya tuzumuz ve iki tane yumurta kullanacağım. Zaten deneyi yaparken de anlatacağım. altı yüz mililitre suyu iki kabımıza boşaltacağız. altı yüz mililitrelik sularımızı kabımıza boşaltıyoruz. Bir altı yüz daha boşaltıyoruz. İki tane yumurtamızı sırasıyla sulara bırakıyoruz. Ee, yakınlaştırıyoruz kameramızı. Ee, iki e, yumurtamız da şu an e, battı, yüzmüyor. Bu şekilde en altta olduğu zaten kesin. Kaya tuzumuzu bu kabımıza ekleyeceğiz ve karıştıracağız. Ee, suyumuz tuzlu su haline gelecek ve tuzlu suyun yoğunluğu normal suyun yoğunluğundan daha fazla olduğu için e, yumurtanın yoğunluğundan daha fazla olmuş olacak ve yumurta yavaş yavaş yüzeye doğru gelecek. Burada kaldırma kuvvetinde etkisi var. Kaya tuzumuzu ekliyoruz. Yeterli gelmezse daha çok ilave edeceğim. Ve karıştırıyoruz. Kameramızı yakınlaştırabiliriz. Biraz daha ilave ediyoruz. Ve yine karıştırmaya devam ediyoruz. Suyumuzun rengi de yavaş yavaş daha da bulanık bir hale gelmeye başladı. Evet. Yumurtamız şimdi biraz daha yukarıda. Biraz daha karıştıralım. Biraz daha ilave ediyoruz tuzumuzu.
E, tuzumuzu ekledik, karıştırdık e, ve kameramızı biraz daha yakınlaştırırsak yumurtanın yüzeye çıktığını, yumurtanın şu anki parlaklığından da görebiliriz. Kaşıkla da kontrol edildiği zaman yumurta e, tabana değmiyor. Yüzeye çıktı. Ne kadar daha çok tuz eklersek ve karıştırırsak o kadar daha çok yumurta daha da yükselecek bu şekilde. Şimdilik bu şekilde oldu. Deneyimiz burada sonlandırmıştır. Bir sonraki deneyimize görüşmek üzere.